Evet, şimdi Cilandras Köprüsü'nün üzerinden ge- geçeceğiz. Tarih on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Sosyal medyanın ilk padişahı Sultan Deli Nazamar, Uşak'ın Karahallı ilçesinde Kavaklı Köyü yakınlarında bul- bulunan Cilandras Köprüsü'ndeki Cilandras, Cilandras Köprüsü'nün üzerinden geçecek. Tarihi bu olaya tanık olun. Ee, Kristof Kolomb'un bin dört yüz doksan ikide Amerika'yı keşfettiği gibi. İşte Cilandras Köprüsü'nün orta vaziyeti ve Cilandras Köprüsü'nün ortasına varacağız. Şu anda Cilandras Köprüsü'nün tam ortasındayım. Ayağımın altında az önce deminden beri yürüyüş yaptım. Tahtadan köprü ve şelale ve arkamdaki kafeteryaların olduğu yer. Şu köprünün sonuna varıp oradan şelaleyi daha net gö- göstereceğim. Şu köprüden geçerek tarihi bu olayı yaşayacağım. Milattan önceki Frigya uygarlığı halkından ne farkım var? Frigyalılar milattan önce geçti. Ben de milattan sonra iki bin yirmi beş geçtim. İşte şelale arkadaşlar. Cilandras Şelalesi ve arkamda Cilandras Köprüsü. Az önce ne dedim? Tarihi bir olay yaşadım dedim ve kayaların tepesine çıktım ve tarihi bir olay. Cilandras Köprüsü'nün üzerinden geçmiş bulun- bulunuyorum. İşte şelale. Ay, ağaçlardan görünmüyor. İşte şelale ve köprü. Evet arkadaşlar. Kafaya koyduğum şeyi yapacağım dediğim şeyi yaparım. Benim adım Deli Ramazan. Buraya hep ya zenginler geliyor ya da ben gibi deliler geliyor böyle turistik yerlere. Bugünlük gezi rotamız Cilandras Köprüsü'ndeydik. Önümüzdeki günlerde yeni içeriklerle görüşmek üzere. Takipte kalınız. See you.